Me, me. Ana! Ana! Tavuklarım öldü. Tavuklarım öldü. Tavuklarım öldü. Her boktan anlıyorum ya. Ananı sikeyim, geyik lan dayı. Dur lan dayı. Aa geyik lan. Bir şey diyeyim mi? Bak hocam, 2 tane mermi hakkımız mı ne var? Ana! Vurdum lan dayı. Ben avcı Fatih. Ben bu işi yapıyorum. Kim ne derse desin. Fatih Türe avcılar kralı. Ay amına koyayım. Ama şu araba sürmeyi bilmiyorum. Yani aa tavuk ölmüş. Bu niye ölmüş? Aa tavuk niye böyle oluyor? Tavuk niye öldü? Beni özlediğin için mi öldü? Abi çok üzücü bir durum. Aa tavuk niye ölmüş? Ölen tavuğun tavuk eti ama tavuk eti çok benziyor. Bir şey diyeceğim. Bu niye böyle ya? Ben çok üzüldüm ya. Tavuk alacağız mecbur. Tüh. Hocam kanala abone oldunuz mu? Videoyu beğendiniz mi? Ormanda kayboldum. O işleri gördüyseniz 10 numara. Yoksa 10 numara değil. Yoksa 3 numara. Hah.
Ertem ne anlatıyor hoca ya?
Ya bazen bu kötü esprilerimi yapıyorum. Yani kusura bakmayın. Çıkar çıkar, bu oraya çıkar. Bu oraya çıkmazsa ben bu videodan çıkmıyorum. 105 lira. Yani 7 tane av eti 105 lira yapıyor. Allah kahretmesin böyle ekonomiyi. Etti enti. Olur olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Ya kanka ben o kadar boş arazide nasıl buluyorum bunu? Bu ağacı. Neyse neyse. Aa taksi. Aa geyik. Aha geyik. Dur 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 dur. Bu kez vurdum. Dur. Ya mermi boşa gidiyor. Ama tamam, onu hallettik. Aha ayı burada. Aha ayıyı buldum. Vuramazsak kaçarız. Ne diyorsunuz? Ana ayı avladım inan ki. Ana. Ana. Merhabalar ayı beyefendilerimiz. Aa can çekişiyor bu hayvan. Tamam. Oy ayı eti mi? Ayı eti mi? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? <laughs> Aşırı heyecanlıydı. Dedim bir ara herhalde göte gideceğiz, vuramayacağız gibi. Çünkü bir an baktım üzerime üzerime geliyor, aman tanrım dedim. Kafaya çalıştım, kafaya. Kafaya çalıştım. Bak mermi aldım, faydasını gördük, gördün mü? Keçi sakal sevmem. Bana sakal ver. Heh, bıyık standart. Yok tamam, bu iyi. Bu çok iyi. Burun. Oğlum benim burnu yapamayız daha buraya. Aa benim burun şuna benziyor. Neyse bu burun benim buruna benziyor bir tık. Şu daha mı çok benziyor? Yok. 1-1. Oğlum burada bari burnumuza dokunmayalım. Burun şekli falan iyi. Eşofman yok mu? Eşofman yok mu? Yok ceket meket bizi bozar lan dayı. Aa ölmüş lan. Ölmüş lan. Tüh, tüh lan ineğim öldü ya. Abi ineğim öldü. Çok üzüldüm lan oğlum. Hayvanı yaşatamadık lan dayı. Ben ona özel alan falan yapmıştım be. İnek için seri kalp alabilir miyim yorumlara lütfen? Lütfen ineğim için seri kalp alalım yorumlara. Çok uğraştım. Öyle çok uğraştım. O benimle çok uğraştı ama yaşatamadık. Yetiştiremedim ahırı ona ben. Ah üzümlü kekim. Lütfen yorumlara kalp bırakmayı unutmayın ineğim için. Aa sabah oldu. Sabah ola hayrola. <laughs> Benim espri şaka mı? Benim espri şaka mı? Oo lan burada da manita bulduk ha. Sarışınlar çat çat çatlamaz. Bu kadın burada olduğu sürece. O yüzden durun.
Merhabalar. Aa, sabah oldu. Sabah ola hayrola. <laughs> Benim espri şaka mı? Benim espri şaka mı? Oo lan burada da manita bulduk ha. Sarışınlar çat çat çatlamaz bu kadın burada olduğu sürece. O yüzden durun. Merhabalar. Ben bu ayıya burun buruna gelmek zorundayım. Ayının beni görüp saldırması gerekiyor. Kafasına iki tane atmam gerekiyor. Ananı şimdi ayva yedik işte, kaç. Şimdi kaç işte. Şimdi büyük kaçmak zorundayız. Kurt ananı geliyor. Lan hoş lan hoş lan hoş lan. Ananı. Kanka ananı. Araba nerede oğlum? Buradan falan geçemezsek var ya büyük ayva yeriz. Ananı ayı ısırıyor lan. Ayı ısırıyor lan. Ananı lan öleceğiz lan. Bu ayıyı başka türlü nasıl öldürebiliriz? Ben kaçar. Ayı kardeş, ayı kardeş nereye ayı kardeş? Gel gel tavuklarıma bak bak. Neredesin? Gel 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 gel. Neredesin? Kız kaybolma. Diğer kayıp, diğer kayıp, diğer tavuk kayıp, diğer tavuk kayıp. Onu bulmamız lazım. Aa, şu ne? Anam. Gitti lan. Yakalayacaktım inan ki. Vallahi kaçtı gitti. Neyse olsun, olsun. Buraya gel, buraya gel. Gel. Gel oğlum, gel. Ne diyeceğim? Bu hayvan koptu, bağımız koptu. Hayvanla bağımız koptu. Hayvanı taşı dedim. Tamam. Bu hayvan arabaya sığmaz diyor. Bu hayvan arabaya sığmazsa biz nasıl götüreceğiz bu hayvanı? Patladık mı? Bakayım gittiğim yere geliyor mu bu? Lan benimle gel. Gelmiyor. Bir şey diyeceğim. Çiftlik nerede bizim çiftlik? Şurada. Ya bu hayvanla biz nasıl anlaşacağız? Neyse arkadaşlar ben şu hayvanı götürüp geleyim. Gel. Gel. Niye aldık ki biz? İneği niye aldık ki? Durun ayarlardan bakacağım. Şu hayvanı bir götüreyim. Göte geldik. Evet normaldir. Alıştık. Alışığız. Gel küçük küçük gel. Harbi ne yapacağıma dair hiçbir bilgim yok ya benim. Büyük patladık. Tamam. Burada dur. Hayırlı sabahlar. Ne yapıyorsunuz lan tavuk adamlar? Ne yapıyorsunuz lan? Ana! Bunlar ölecek açlıktan. Bir ölmüş. Ya of ya. Bu hayvan... Ana! Bir sürü yumurta lan. Oğlum uyumayıp şey mi yaptınız? Yumurta mı? Oğlum benim hayvanlarım ölecek. Hayvanlarım ölecek. Bizim acil gidip ben bir acil gidip yem falan alıp geleyim. Ne diyorsunuz? Keçi, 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 keçi. Yeni aldım seni. Me, me. Ben de meyleyeceğiz az sonra, tamam mı? Tamam mı oğlum benim? Tamam mı? Ay kızım. Tamam dişi keçi oğlum bu. Ne oğlum bu lan? Hayvan öyle alışmasın. Bunu da koyma altına senin. <laughs> Oradan süt sağacağız lan buyla dayı. Tabii. Şunu yeme lan gidene kadar, tamam mı? Bak bunu koyuyorum buraya, bunu sakın yeme. Az dur kurun. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından. İlk bölümde böyle şeyler olur. Ana çadır lan. Çadır. Canım torunum. Eğer bu mektubu okuyorsan son arzumuzu yerine getirmeyi kabul edip aile çiftliğimize gelmişsin demektir. Abi neyse duygulanmayacağım. Tamam büyük babadan sevgilerle, tamam mı kral?
Aga be, müzik şaka mı lan? Lan ağlayacağım. Ya kardeşim şunu... Lan bunu niye kaldık burada ya? Dur ya. Neredeyim ben? Ne oluyor? Biz bu evin hepsini düzenleyeceğiz mi? Bak büyük göte geliriz. Büyük göte geliriz ama durun oğlum, ben şu an anlamını bilmediğim şeyler yapıyorum ya. Şunu da al. Tamam. Böyle gezelim. Yıkım şeyiyle gezelim. Merdiveni buldum. Bu ne? Çöpü kaldır. Buraların her yeri temizleyeceğiz ama onu görev verdiğinde yapalım. Bence öyle yapalım. Öğretici bilgiler serisi bu. Şimdi hocam doğada eğer bir tane kurt varsa bilin ki kurt yalnız gezmiyordur. Bir tane kurt gördüyseniz mutlaka diğerleri etraftadır. O yüzden dikkatli olmanız önemli, rica olunur. Çünkü bu bilgiymiş yani. Bu bilgiyi öğrenin. Bu bilgi önemli bir bilgiymiş. Bakın bugün bunu test ettik. Bugün bunu test ettik. Ana kurt lan bu. Kurt bu. Ananı. Ananı. Lan oğlum bir şey diyeceğim. Bütün göte gelmelerin hepsini yaşadık. Yani daha ne görebilirdik bilmiyorum ama bu hiç güzel bir iş değil. Ben bu köyden kaçarım gibime geliyor. Bu köyde yaşanmaz. Bu köy adamı deli eder, deli. Vurabilir miyim acaba? Bu öldürülüyor mu? Ana gitti lan dayı. Niye gitti bu? Bu hayvan ananı. Aa, sürüyle geldiler. Gerçekten de kurtlar yalnız gezmez diyorlar ya. Gerçekten öyleymiş bu arada. Gerçekten öyleymiş bu arada. Tamam mı? Tamam. Derisini yüz. Acaba bunun eti pahalı mı? Ne diyorsunuz? Bunları alıp geleyim, durun. Lan nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun lan? Buraya gel lan. Yok o kaçıyor, gördün mü? Bir de kaçıyor. Buraya gel. Buraya gel. Vallahi bak bak bak. Mee. Buraya gel. Mee. Buraya gel. Şerefsiz. Gir içeri. Gir içeri. Kaçıyor. O kapıyı acil tamamlamamız lazım. Yemek ye. Yemek. Buralarda diye takıl, yemek ye. Çık şuradan da geçeyim. Bir yere gitmiyorsun. Bir yere gitmiyorsun. Seni bağladım. Kendime bağladım şu an. Dayanın lan tavuklarım. Canım tavuklarım. Dayanın. Size yalak yapıyorum. Yalak. Bekleyin. Ölmeyin sakın. Sakın, ben sizi yaşatacağım. Ben sizi yaşatacağım. Durun. Durun. Her şey tavuklarım için. Ya ben zaten benim başıma ne geliyorsa var ya, bu Serkan'ın yüzüne geliyor. Onun hiçbir suçu yok ama bence suçlu o. Bence suçlu Serkan. Lan Seko, beni yaktın lan sen. Uyarmıyor da. Neyse olsun olsun. Hocam bu benim enayilik değil mi? Bu benim mallık değil mi? Ben bunu kabul etmiyorum ya. Ben niye böyle? Ben yine bu tuzağa geldim ya. Of ya. Ağlayacağım. Yine ağlayacağım ya. Neyse halledeceğiz, halledeceğiz. Bu işi ben çözeceğim. Durun. Ana! Ana! Tavuklarım öldü. Tavuklarım öldü. Tavuklarım öldü. Tavuklarım öldü. Tavuklarım. Canım tavuklarım. Ya hocam yetişemedik ya. Lan hiçbir şeyi kurtaramıyorum ya. Bu nasıl bir sorun ya? Ne diyorsunuz? Lan bir insan bu kadar nasıl beceriksiz olur ya? Yalağı yetiştiremedim, yemeği yetiştiremedim ben onlara ya. Çok üzgünüm şu an, çok üzgünüm. Olsun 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 olsun. Horoz Bey, şimdi anlaşalım. Ben şimdi seni tavukların arasına götüreceğim. Onlara iyi bak. Bol bol çiftleşin. Bol bol çiftleşin ki bana para gelsin. Tavuk gelsin hanemize. Kazanç elde edelim. Tamam mı tavuk bey? Yoksa ay tamam mı horoz bey? Yoksa büyük bozuşuruz. Ben sana söyleyeyim. Edersin yoksa. Anladın? Ben sana söyleyeyim. Gider ayakta söyleyeyim. Orada tavukların üstüne atlama da hemen yani. Bir tanışın, merhaba deyin. Aa süt geliyor. Aa süt geliyor.
Sağıyorum inan ki hayvanı sağıyoruz. Oha oha. Keçi sen adamsın lan keçi. Sen büyük adamsın lan keçi. Harbiden ana tamam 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 kızım tamam kızma kızma dur dur. Dur meylettik hayvanı meylettik inan ki. Şimdi sütü sağdım ben. Kovayı aldım. Bu kova ne işe yarar? Bu hayvan. Tamam bu hayvan burada gezsin sıkıntı yok. Buraya gel lan. Seni bu hayvanların içine bırakıyorum. Tavuklar bakın kim getirdim size. Horoz. Horoz. Eder artık size bu. Bu ne? Bok mu? Oğlum niye bu? Oğlum yumurta bırakın lan. Bok yapmayın lan. Tamam kaçma kaçma burada dur. Kaç yumurtamız var? 3 yumurtamız var. Güzel. Buraya gel bakayım. Buraya gel bakayım keçi. Buraya gel keçi. Keçi hanımefendimiz buyurun. Çok güzelsin lan sen. Gel bakayım güneşte sana bir kere bakayım bir kere bak. Gel. Meee. Şimdi sana dediklerimi yapacağım tamam mı? Meee. Ben seni bırakacağım şimdi sen bana süt vereceksin. Meee. Tamam anlaştık mı? Bir daha mee dersen mee. Tamam gel bakalım. Gel bakayım. Buraya gel. Buraya gel. Sen burada bana ya lazımsın. Dişi keçi aldık. Dişi keçi. Bunu buraya sokacağım şimdi. Gel. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Heh, burada dur. Burada dur. Orada dur. Ben sana getireceğim bir şeyler. Ben sana bir şeyler getireceğim. Değil mi? Bütün her şey gitti. Ortam buna kaldı he. Bütün kumes sana kaldı lan. Bütün kumes sana kaldı lan. Bak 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 bak. Bir de cevap veriyor bana. Çık lan. Bir cevap veriyor bana. Ana tamam dur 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 dur. Hop tamam. Ana. Gel buraya gel, yakaladım inan ki seni. Oğlum öyle tutulmaz la hayvanı. Niye böyle tutuyorsun la? Oğlum şu hayvanı salla. Oğlum şaka şaka gel aldım seni. Sen gayrı benimsin. Sen gayrı benimsin. Ya burada tavuk gider mi ya? Nereye lan? İnan ki kaçıyordu, yakaladım inan ki. Biz bunların oğlum bunların üstünde bir sürü bar var. Biz bunları beslemeyle mi uğraşacağız lan? Sakın düşmeyin he. Sakın düşmeyin hayvanlarım. Bakayım sizlere sakın düşmeyin he. Ağzınızı burnunuzu yerim. Dur. Çiftliğe gidiyorum ya ben. Çiftlik nerede? Çiftliği kaybettim çiftliği. Dur dayı yol benim ya. Gözünü seveyim ya. Nereye gidiyor? Harita büyük. Ananı. Şuradan iner miyiz? Böyle bir şey deneyeceğim. Böyle bir şey deneyeceğim. Dur oğlum. Ananı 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 ananı. Boşa korkuyorsunuz oğlum. Ben gibi üstü şoför varken. Nereye bırakacağım? Benim tavuklar ne halde hocam? Benim tavuklar bakayım nerede geziyorsunuz? Tavuklarım yok. Tavukları pişirmişler. Şey diğerin nerede lan senin? Oğlum. Şunları içeri soksam nasıl olur acaba? Dur bakayım. Kaçıyor dışarı kaçıyor inan ki hayvan. Tamam sıkılmış sıkılmış. Diğeri kayıp. Diğeri kayıp onu buluruz. Hayvan gidiyor. Abisinin. Seni sağacağım. Sana bir şeyler yapacağım. Bakım yapacağım. Az bekle oyalana koy. Ama sen bir şey değil mi sana? Hiç durmuyorsun yerinde ya. Buraya gel ya. Buraya gel ya. Geç şuraya. Hiç yerinde durmuyorsun sen ya. Dur orada. Yumurta. Oğlum yumurta arıyoruz yerde. Şaka mı ya bizimki? Bunun... Sakın bana saldırmayın he. İki yumurta. Bok yapmış buraya bok. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Yumurtayı sakın içeri bırakmayın. Ağzınıza tükürün. Başka yumurta yok gibi. Buralara yumurta değil yavrum. Şuralara yumurta bırakacaksınız. Boklarınızı temizleyin. Bak böyle. Kanka şaka yaptım kanka. Kanka şaka yaptım kanka. Amına koyayım senin tavuk gibi ben. Dur artık şurada.
Ana. Gel. Buraya gel de şey yap artist. Tamam orada kal. İnek ne yapıyor? İnek sen de sakın nalları dikme, ağzına tükürürüm. Kanka buraya gel buraya. Bu hayvan bunu yiyor mu? Dur lan ay ananı. Zor kaçıyorum bu hayvandan ya. Buralarda ne var? Hep bok yapmışsınız burayı. Abesinin. Su. Şu suyu tazeleyelim. Tamam. Şunu da yiyorsunuz değil mi? Bakayım. Hop. Hop. Ama geyik buldum. Durun. Durun. Aa, durun. O geyiği vurmamız lazım. Dur oğlum, gitme oğlum, gitme oğlum. Oy güzel. Tek attım, gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Ben bu işi yapıyorum hocam. Ben artık öğrendim. Ben artık öğrendim. Yani tabii ki de avlanmak, yani hayvanlara zarar vermiyoruz biz. Aa ayı. Aa oğlum böyle iş olur mu lan? O ayı bir kere de ölmez gibi. Ne diyorsunuz? Aa ayva yedik. Ananı sikeyim. Ne yapacağız? Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ayıdan kaçtım inan ki. Ayıdan büyük kaçtım. O pezevenk beni kovalamaz değil mi daha fazla? Kovalıyor mu hala? Ben onu vururdum da. Dua etsin mermi bitti. Kaçmayın oğlum, size arkadaş getirdim lan. Size arkadaş getirdim lan ben. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Horoz kaçtı inan ki. Horoz bıkmış bunlardan dayı. Yavrum siz hepiniz içeride duracaksınız. Ben şu suyunuzu tazeleyeyim. Tamam güzel. Ne oldu? Bakayım yumurta var mı? Oo yumurtalar kayış. Ama eğer bana saldırırsanız ağzınıza tükürdüm. Haberiniz olsun. Aha geyik buldum. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Bak bak bak. Aa mermi yok. Mermi yok. Bir tane atmamız lazım. Bu hayvana bir tane atmamız lazım. Dur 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 dur. Baba baba hop. Ana gitti. Tamam güzel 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 güzel. Hızlı başladık. Ne diyorsunuz? Hızlı başladık hocam. Hızlı başladık. Bence beğeni hak etti. Bu hız, bizdeki bu hız beğeni hak etti. Tabi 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 tabi.